Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yine ben geldim biraz aradan sonra. Tabii ki zaten başlıktan anlamışsınızdır. Bugünkü konumuz Y K S sıralaması. Aslında ben bunun yani sonuçlar açıklandığı gün çektiğim videoyu koyacaktım direkt işte. Ama beklentinin altında geldiği için koymadım. Çünkü ilk önce benim kendimin beynimin kabul etmesi gerekiyordu bu bir şeyi. Ki zaten sonra okudum, sormadan koyduğu için ben söylemeden millet öğrendi yani. O yüzden aslında beni izleyen canım güzel <laughs> abonelerim, takipçilerim biliyordur sıralamamı ama yine de o video
Hı, oldu işte.
kısaltayım.
Hadi.
Bismillah. T Y T'min bak oğlum otuz bin gelmiş T Y T sıralama. Hazır mıyız? Ben değilim.
Merve.
Allah kahretmesin. Hiç mi tutmaz lan? bin sekiz yüz.
Niye hiç çekmemiş ya?
Yani iki binden bin sekiz yüz. Dilde de otuz dokuz bininci olmuş. Evet. bin sekiz yüz sekiz. Ben aslında bin falan gelir diyordum. Yani tabii üç basamaklı biraz şeydi de. Hani hayal dünyasıydı da. bin iki yüz bin üç yüz falan gelir. Hani ya Boğaziçi Uluslararası İlişkiler yazarım ya da Bilkent Uluslararası İlişkiler yazarım falan. Ya da Özyeğin İşletme tam burslu yazarım diye düşünüyordum. Ama öyle gelmeyince işte bin beş yüzden sonrasında bir planım olmadığı için çok zor bir duruma düşürdüm kendi kendimi aslında. Neden yani, değil mi? Hani bunları da düşünmem gerekiyordu. Ben hayal dünyasında yaşamayı seçtim. Beni tanıyan zaten hep böyle yaptığımı <laughs> bilir. Her neyse, şimdi tercih dönemindeyiz ve benim aklımda işte böyle bunlar var. Ama hiçbirisi böyle içime yüzde yüz sinip tamam abi ben bu okulun bu bölümünü kesinlikle okumak istiyorum bölümleri değil. Çünkü isteğim Koç'tu, Sabancı'ydı, Boğaziçi'ydi. Boğaziçi'nde turizm işletmeciliği tutuyor yani, git diyenler. <laughs> Otel açarım, otelime gelecekseniz gidip okuyacağım. Öyle yani. Sonra mesela T Y T matematik ve geometri videolarımı kaldırmayacağım. Çünkü hala onlarda hani kendimi geliştirdiğimi biliyorum. Ama A Y T matematik ya da artık farklı bir ders çekmeyeceğim. Çünkü zaten A Y T'de konular çıktığı için bu haldeyiz.
A Y T'de bir kendimi övecek bir şeyim yok yani. Herkes yapıyordur. Parabolü bilmem neyi, denklemi, eşitsizliği. Önemli olan limit türev integraldi. Onlarla da bir soru sınav çözmediğim için. Bu ders konusunda çektiğim son video. Yani derste değil aslında. Neyse, eğer böyle takipçilerim çoğalırsa ve isterse şey yaparım tabii. Çünkü bizim okuldan sayısallardan çok iyi sıralamalar yapanlar var. Onları alıp prim yaparım. <laughs> İşte mesela sayısal beş binincisi nasıl yapmış, sayısal altı binincisi, yedi binincisi kaç, nasıl yapmış, nasıl çalışmış ya da işte böyle videolar çekebilirim arkadaşlarımla. Ama hala doksan sekiz takipçim olduğu için biraz üzgünüm. <laughs> yüz takipçim olunca abonem, yüz aboneye özel video çekeceğim. <laughs> Ne konuda olacak bilmiyorum. Belki ablamla soru cevap yaparız. <laughs> Çok umurunuzda değil mi bizim soru cevaplarımız? Neyse, belki pasta falan yaparız. Değişik bir video çekeceğim. İşte bu dersle ilgili son videom çünkü hani anlatacak kadar kendime de bir başarı görmüyorum. Çünkü bu çalışmanın karşılığı bin sekiz yüz değildi. bin sekiz yüz yaptıysam demek ki bende bir sıkıntı varmış derim. Ve ders hakkında çok da konuşmak istemem. Ama T Y T matematik hakkında hala arkasında duruyorum konuşmalarımın. Bu kadar söyleyeceklerim. Umarım herkes istediği yere gider, istediği yerde olur, mutlu olacağı yerde olur. Hepimizin üniversite hayatı umarım çok iyi geçer. Ve bizim okulu kazanan benim şey takipçim Talha. Umarım senin de lise hayatın çok güzel geçer. Siyerli olmak bir ayrıcalıktır. Bakın üstümde şortum bile siyah şortu. Düşünün yani, o kadar siyerli olmak güzel bir şey. Keşke ben beş yıl daha siyerli olsam şu an. <laughs> Hiç üniversiteye gitmek istemiyorum. Çok stresli bir dönem. Kafayı yiyeceğim artık yani, görseniz evde sürekli durup durup ağlıyorum işte, ne yapacağım, ne edeceğim. Yani tercih dönemi zor dediler de abartarak zor deseydiniz keşke, ben zor diye bir şey yoktur mottosuyla varmış. Çok stresli bir dönem. Allah bir daha yaşatmasın diyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olun. <laughs> Bakın yüz abone pastası yapacağım gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Yine çok konuştum, büyük ihtimal bayağı uzun bir video oldu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Artık iki x'te izlerseniz. Gerçi bir de demiş ki bir buçuk x'te çok açıklı konuşuyorsun <laughs> diye. Ben açıklı konuşuyorum galiba biraz bu aralar.
Three days later.
Merhabalar, yine ben. Bu videoyu on beş kere falan editleyeceğim galiba. Neyse, hemen tütsü yakıyorum. İyi hissedelim video boyunca diye.
Şuraya koyayım. Perdeyi yapmayalım da. Heh. Evet arkadaşlar, neden tekrar video çektim? Çünkü şu an tercih dönemindeyiz. Gelecekte böyle izlediğimde bakalım tercih döneminde neler yapmışım diye izlemek istersem diye buradan da bir kesit çekmek istedim. Şimdi tercih dönemi öncelikle çok zormuş. Bir yudum çay içeyim. Çok zor yani, inanılmaz hani aklımdan neler neler geçti. Galatasaray Üniversitesi geçti, Boğaziçi geçti, başka T O B Ekonomi Teknoloji geçti. Hani hiç aklımda olmayan ODTÜ mesela hiç aklımda yoktu. Yani ben ODTÜ'yü seçmeyi hiç düşünmüyordum. Çünkü <laughs> sıralamamın böyle geleceğini tahmin etmediğim için hani iki binden yukarısına hiç bakmamıştım. Ama şu an öyle yerlere gideceğiz tabii. Neyse işte tercihlerimi yaptık geçen gün. Bugün bu arada zaten atacağım. Bugün bu tarihte çekiyorum. Kaç Ağustos bilmiyorum. Tercihlerimi yaptım aslında. Şöyle göstereceğim ama büyük ihtimal okunmayacak. O yüzden ben şey şuraya, şuraya fotoğrafını koyuyorum. Tam şuraya. <laughs> Yaptık bu tercihleri. Sonra ben hala tabii kararsızdım. Yani en başta Bilkent Uluslararası İlişkiler var. Olacak mı? Çok zor. Çünkü bin beş yüz seksen dokuzla kapatmış geçen yıl. Benim sıralamam bin sekiz yüz sekiz. Yani iki yüz yetmiş kişi falan oynuyor herhalde. Yani oynar mı T M'de bu kadar kişi? Sanmıyorum. Ama yine de inanalım. Neyse işte böyleydi sıralamam. Koydum zaten. Sonra ben ama hala kararsızım. Çünkü bir tane arkadaşım var. İzlemiyordur videolarımı ama buradan ona selam gönderiyorum. Bilkent mezunu kendisi. Yani hayatımda beni bu kadar influence <laughs> eden bir arkadaşım olmamıştır. Yani Bilkent'e karşı hani o kadar mı sever bir insan okulunu diye düşünüyorum. Çok övdü okulunu. Sonra benim de kafamı karıştırdı yani. Bilkent'te de yani şu an garanti diyebileceğim şey var. Kamu yönetimi ve siyaset bilimi. Yani kime sorsam bir böyle siyaset mi ya falan yapıyordu. Ama sonra dün biriyle konuştum. Bilkent'te ok- şey okumuş, mezun olmuş. İşte dedi yani Bilkent'te Bilkent gerçekten hani Bilkent hakkında bir tane kötü yorum yapan yok ya. Ben gidip bulacağım oranın bir tane. Bir tane kötü özelliğini bulacağım yani gerçekten. İşte o da öyle çok övünce okulunu dedi çünkü hani siyaset bilimi de okusan, uluslararası ilişkiler de okusan hani Bilkent etiketi çok ayrı bir şey dedi. Ki zaten bunu ben de <laughs> anlayabiliyorum yani okulun mezunlarına baktım bir de. Gerçekten Böyle çok iyi yerlerde çalışıyorlar. Tabii herkes böyle değil. Kişi de bitiyor ama ben de yapabileceğime inandığım için. Sonra dün saatin on ikisinde radikal bir kararla tercih listemi değiştirdim. Ve büyük ihtimal bu sayede ikinci tercihime yerleşirim. Çünkü geçen yıl siyaset bilimi üç bin yüz gibi bir civarla kapatmış. Hani ne kadar çekebilir? Çekerse de <laughs> zaten yine ben şöyle ODTÜ'ye doğru düşerim. Ama eğer çok çekmezse büyük ihtimal o gelecek. Sürpriz olacak bana da yani neresinin geleceği. Bakalım göreceğiz. Merakla bekliyorum. Zaten yarın tercihler bitiyor sekiz Ağustos. Bir hafta içinde ya da bir hafta sonra on beşinde falan açıklanacak diyorlar. Heyecanlı. Bu da bir deneyim. Anı kalacak yani günlerce. <laughs> Sürekli Allah'ım ne seçeceğim, ne yapacağım diye ağladığım şeyler. Çok güzel anılar gerçekten. Neyse işte. Tercihime artık dokunmayacağım, değiştirmeyeceğim. İnşallah. İnşallah Bilkent Uluslararası İlişkiler olsa çok mutlu olurum ama bilmiyorum. Ben Instagram'da şey yapmıştım. Anket yapmıştım işte. Hangisini seçeyim? Bilkent Kamu Siyaset Bilimi, ÖSYM Uluslararası İlişkiler, ODTÜ İşletme. En az oyu da Bilkent Siyaset Bilimi almıştı. Zaten burnumun dikine gideceğimi biliyordum. Ki umarım olur da yani burnumun dikine <laughs> sonuna kadar gidebilmiş olurum. Bu kadar da anlatacaklarım. Biraz şey, bu videoyu atana kadar eski videolardan bayağı üzerinden gün geçti ama arkadan da traktör sesi falan geliyor, cam açık. Çok özür diliyorum onun için. Yani diğer önceki videoları çekeli bayağı oldu ama hatta yüz takipçi istiyorum falan. yüz takipçim oldu. Teşekkürler. Şimdi yüz takipçiye özel ne yapacağız bakalım. <laughs> Soru cevap videosu çekeceğim. Bakalım bakalım bakalım. Öyle. Umarım herkes için çok güzel olur. Artık kurtulduk. Şimdi ben şeye başlıyorum. Termal tayt, termal içlik, bilmem ne, kalın mont <laughs> alışverişine Ankara'ya hazırlık olsun. Çünkü ağlayarak okul okuyacağıma eminim. Soğuktan nefret ederim. Neyse, bir de en son kitap önerisi yapacağım size. Buraya kadar izlediyseniz. Bu kitabı okudum. Biraz okuma şey hızlı bitiremedim ama çok iyi kitap. Yani hani inanılmaz iyi. Böyle sonlara doğru iyice heyecan artıyor. Bayağı iyi kitap. Bunu alın, aldırın, okuyun, okutturun yani. Ayrıca bakın tırnaklarım da koptu.
Bu sonra ben şeye başlayacağım. Şu kitabı okuyacağım. Hemingway. Bu kısa zaten. Bunu hemen bitiririm. Sonra da şuradan bir kitap seçip okuyacağım artık. Onu da bilmiyorum ne olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı bir konuştum bu videoda. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hep çok mutlu olacağımız yerlerde olacağız. Hepimiz, herkes. Bu kadar. Bu sondu dersle alakalı attım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.